Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Nedim var. Nedim merhaba. Arkadaşlar videoyu bir saniyelik durduruyorum. Videoyu like atmayı ve abone olmayı sakın unutmayın. Tohumla döveceğim seni oğlum.
Çok iyiyim. Gel buraya. <laughs>
Arkadaşlar bugün Minecraft oynuyoruz. Önceki videoyu kimse yorum atmadı diye eşya vermiyoruz. Biz bu oyunu biraz oynamıştık. Beyaz odunlarla sadece çubuk ve crafting table, şu kahverengi odunlarla da şey yapılıyor. Kanka gel şuradaki odunları kıralım.
Aa kanka kır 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 kır.
Şu ağacı kıralım. Lan sandık!
Kanka sandık. Yuh.
Lan dur! Kanka çocuk almasın. Çekil ben alayım. Ço- bizim takipçilere göstereceğim. Hey eşyaları aldı. Oğlum bazı...
Oğlum ya.
Oğlum bir stek çubuğu ve crafting table alamadı sadece çocuk. San...
Oğlum çocuğu öldürelim vur.
Kanka dur ben sandığı alacağım. Sandık ö.
Al kanka. Kanka şurada odunlarla kule dikmişler.
Kanka sandık sende mi? Vallahi. Kanka sandık sana mı geldi?
Evet.
Ha tamam. Kanka gel şey yapalım.
Dur kanka şuradaki odunları kıracağım altıma blok koyup. Yukarıya çıkacağım.
Şöyle.
Kanka ben bloğa sıkıştım. Kanka orada delik var.
Nerede delik var? O vallahi delik. Kanka gel gel. Burada bir sürü tahta yeri buldum. Beleş abi.
Kanka bir saniye.
Kanka ben ikimize de crafting table'dan şey yapacağım. Kazma.
Kanka ölüyorum az kalsın.
Kanka sence o çocuk sandıktan neler almıştır? Bence tahta falan almıştır ya.
Evet oğlum. Ya da kılıç falan varsa oğlum bana vuruyorlar.
Kim vuruyor lan abi?
Kaç.
Kanka gel gel. Aldım. Aa! Deliğe düştüm. Yardım edeyim derken. Kanka deliğe düştüm, kömür buldum.
Oğlum çocuğu da düşüreyim mi?
Kanka oradaki deliğe atla sen. Sen atla, üstüne şey koyacağım.
Kanka ölür müyüm?
Vallahi ölmezsin, çok az can gidiyor. Çeyrek gidiyor da. Yani tam çeyrek gidiyor kanka. Atla atla.
Kanka bu delik mi?
Yok o delik değil. Kanka koordinat söylüyorum. Eksi iki virgül kırk beş virgül sıfır.
kırk beş.
Eksi iki.
Eksi.
Kanka ilk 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 rakamı eksi iki. Kanka üstünden geçti deliğin.
En son hangi?
Sıfır.
Sıfır.
Deliğin üstünden geçtin sen az önce.
Ha şurada.
Gel. Atla. Canın fullse ölmezsin.
Kanka canım yarım. Ölmedim. Kanka ayrı. Kanka kömür var. Kanka ben şuradan kaçıyorum.
Ledim gel gel gel. Gel.
Allahu Ekber. Aa burada da kömür var.
Ledim gel yanıma gel. Ayrılmayalım. Al balta vereceğim.
Kanka gel şuradan kaç. Kaç.
Kanka dur. Şuradaki kömürleri kıralım. Bir sürü kömür var.
Tamam oğlum bana da az kazma, ben de kırayım.
Al, ayrılmayalım fazla. Ben şuradaki kömürleri kırıyorum. Her yerde kömür var ya. Kömür cennetine düştük.
Evet. Kömür madeni.
Ki arkadaşlar eski kanalımı takip edenler bilir Tuğra Oyunda'yı. Ee, Tek Blok Minecraft serisi falan yapıyordum. Değil mi Ledim?
Evet.
Kanka geldim. Neredesin? Kanka ben derinlere inen bir çukur gibi gördüm. Gel.
Dur kanka. Ben şuradaki kömürleri kırıyorum.
Neredesin kanka sen? Tahta falan koymuşlar buraya. Oğlum sen neredesin?
Dur ben seni bulacağım kanka, bekle. Senin ayağını gördüm, buradayım.
Kanka.
Roblox.
Üç tane taş ver bana, sana taş kazma yapayım.
Kanka taş set yapalım mı? O.
Taş set var mı ki?
Vardır kanka.
Çubukla taş kırıyorum. Kanka ben sana bir taş kazma yapayım hemen. Şuradan şöyle. Mükemmel bir taş kazma. Geldi.
Aa kanka acaba hani taşı ısıtabiliyoruz ya.
Evet.
Taşı ısıttığımızdaki haliyle mi yapılıyor şey zırh?
Kanka boş ver. Kanka zaten e, yok gibi ya. Bence yoktur kanka taştan zırh. Mal değiller. Yani bu... Kanka şurada ben bayağı alta inen bir delik gördüm. Gelsene.
Kanka ben bug'a girdim değil mi?
Evet. Kanka şu resumeye bas. Ha tamam düzeldi.
Düzeldi mi?
Evet düzeldi şu an.
Tamam.
Gel. Gel kanka şurada bayağı aşağı inen bir delik var.
Kanka dur. Kanka dur. Torç yapayım.
Kanka ben yaptım biraz. Ben on iki tane yaptım. üç tanesi vardı. Gel kanka neredesin?
Kanka ben bizim crafting table'ın oradayım.
Gel gel oğlum.
Ya oğlum ya.
Geliyorum yanına.
Yine aynı şey oluyor.
Bak mı oluyor?
Kanka sanırım yine bug'a girdim de.
Niye giriyor?
Crafting table'ı.
Evet tekrar bug'a girdim. Koşuyormuş gibisin. Lan.
Kanka ben öldüm.
Ne oldu lan?
Ne alaka?
Oğlum sadece bir elimle vurdum. Kaç canım vardı?
Oğlum benim azdı canım.
Aga be. Neredesin? Koordinatımı söyleyeyim mi?
Oğlum niye vuruyorsun ya?
Neyse.
Oğlum dur, yanında ağaç varsa... Oğlum yine bug'a girdim ya. Elim falan çok ince.
Kanka bir şey olmaz elim falan inceyse ya.
Kanka ama yakınlardayım.
Kanka inceyse bir şey olmaz. Bu takipçilerimizi geride mi bırakacağız?
Kanka o deliğin tam yanındayım, atlayacağım. Kanka şarj bitti.
Kanka vallahi bitmesin ya videonun şarjı. Arkadaşlar şu an dedim Hüseyin bota bağladı. Aa seni gördüm dedim. Oh arkadaşlar dedim şarjı bitmedi. Oha! Dedim yanınıza geliyorum. Bekle gördüm seni çok gördüm.
Kanka bekle, ben direkt yanındayım zaten.
Oğlum ben deliği bulma, bulamam. Geldim yanına zaten.
Hani?
Neredesin? Neredesin sen? Sen buradaydın lan. Sen deliğe falan mı atladın?
Yok kanka deli tam. Aa kanka seni gördüm. Kanka sen olduğun yerde dur. Ya da ağaç varsa ağaçını kır.
Adam öldürsem.
Ben şuradaki ağaçları kıracağım.
Kanka adamla savaşıyor.
Kanka eşyalarım sende değil mi?
Ne? Kanka bende bir şey yok da sana eşya yaparız merak etme. Aa seni gördüm. Kanka bak ben burada adamla savaşıyorum.
Kanka ben biraz da meyve toplayacağım.
Uf öleceğim.
Açlık var ya.
Adam bana çapayla dalıyor ya. Yuh. Kaçıyor korkak.
Gel lan buraya. Korkak. Aa ev var kanka. Benim yakınlarımda ev var. Evin içine gireceğim kırarak evi.
Tamam kanka. Evin içinde sandık varsa bak.
Fırın var. Fırını alayım beleş.
Fırının içine bak.
Yok fırının içinde de bir şey. Bir bakayım belki crafting table'da da yok ya.
Kanka crafting table'ın zaten içine koyulmuyor.
Arkadaş, arkadaşlar ben şimdi bu taşları kırıyorum. Burayı hızlandıracağım.
Kanka sana saldıran çocuğa saldırıyorum gel.
Kanka şu an ben buraları hızlandırıyorum. Taş kırıyorum.
Kanka gel buraya. Şuradaki sana saldıran çocukla, çocuğu öldürüyorum gel.
Korkak!
Kanka, kanka Erol kodu tam kop. Şimdi de kafamı çeviriyorum.
Ha o bana da oluyor kafayı çevirenler.
Kanka oyundan çıkıp geri girmem lazım. Olmuyor. Kanka oyundan çıkıp geri girmem lazım.
Kanka çocuk ölümsüzlük bakını bulmuş.
Kanka benim oyundan çıkıp geri girmem lazım.
Adam ölümsüzlük bakını bulmuş.
Kanka benim oyundan çıkıp geri girmem lazım.
Kanka sen çık biz buradayız.
Tamam.
Takipçilerimle beraber biz buradayız. Kanka zaten buraları hızlandırılmış merak etme. İyi oyuna girdi mi?
Kanka giriyorum. Kanka ben çok uzakta doğdum.
Aa kanka adamı öldürdüm. Adamın eşyalarını aldım.
Kanka kaç.
Çapası vardı adamın.
Evet oğlum orada toprakları şey yapıyordu.
Sadece çapası varmış ya bu adam. Neredesin? Koordinat söyle.
Kanka ben ta şeyde doğdum kanka.
Nerede?
Aa dur kum. Kumlar vardı benim yanımda. Kumlar toplayacağım. Ev yaparsak cam yaparız.
Lan ben birini gördüm de sen misin? Yok oyundan çıktı o çocuk. Kanka koordinat söylesene hızlıca geleyim.
Kanka dur. Söylüyorum. dört virgül altmış virgül altmış üç.
Oha. Kanka üçüncü rakam bayağı şey.
Sen neredesin kanka?
Dur geliyorum yanına.
Kanka senin en sondaki rakam ne?
Şu an on bir oldu. Bayağı. Aa çukura düştüm. Koordinat söylesene tekrar bir.
Dur kanka.
Kanka bir daha koordinat söyle.
Kanka bir daha koordinat söyler misin? Aa kanka.
Kanka senin en son sayın ne?
Kanka dur, ben sahte renkli elmas gibi bir şey gördüm. Renkli elmas da olabilir o. Biz bu oyuna yeni girdiğimiz için pek bilmiyoruz değil mi Ledim?
Evet. Kanka senin en son sayın ne?
Benim mi on iki?
on iki mi?
Oo kanka bir tane renkli elmas buldum. Renkli elmas değil bu. Pişirilen bir şey. Biz buna sahte renkli elmas diyelim mi?
Olur. Kanka ben on ikiye çok yaklaştım. on altıdayım.
Tamam. Senin üçüncü rakamın ne? Ay ilk rakamın ne?
sekiz.
Benimki eksi otuz iki.
Kanka sen bana doğru yaklaş. Benim yanımda ağaç var, onu toplayacağım.
Kanka dur, ben şu sahte renkli elmas diyeceğimiz şeyi kırıyorum. Bayağı bir var burada.
Valla.
Vallahi bayağı bir var.
Benim yanımda da bir sürü ağaç var.
Kanka bir şey söyleyeceğim. Bu nasıl taş kazmayla kazılıyor lan? Ben bunu pişireceğim.
Evet, oyunda demir yok kanka. Oyunda. <laughs>
Kanka ben bunu pişireceğim bu arada. Kazma yapacağım bunu pişirip ben.
Kanka belki bunun kılıcı da vardır.
Uy, kılıcı varsa mükemmeldir.
Evet.
Oo.
Kanka şu garip garip kılıçlar vardı ya, onlardan birisinin olabilir.
Aynen. Oğlum, otuz iki tane çıktı.
Kanka yuh.
Oğlum ben dur bunlara bir ilk sekiz tanesini pişireyim. Arkadaşlar. Lan error verdi oyun. Yok error verdi de error'a bastım. Bir şey olmadı. Demek ki videoda olduğumuzu biliyor ve beni takip ediyor bu çocuk. Ne diyor lan?
Kanka oyunun yapımcısı seni mi takip ediyor?
Nereden biliyorsun? Ama gerçek hayatta mı yoksa YouTube'da mı?
Uy.
Du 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 du. Kanka. Oha! Oğlum kazması çok güçlü bir şeye benziyor. Kılıcı var mı? Kılıcı yok da. Oo kanka kazması tek atıyor.
Nasıl?
Vallahi.
Bal gibi mi?
Dur sana da yapacağım.
Bal gibi mi?
Ne?
Bal gibi mi?
Vallahi bal kaymak.
<laughs>
Kanka sana da yaptım. Çok iyi lan.
Kanka yirmi dört tane ağaç topladım.
Tamam kanka. Bu arada biz ikimiz şu an çok geliştik. Ben şu an Bedrock'a inerim.
Tamam kanka da bekle. Belki bu oyunda bedrock yoktur. Nereden biliyorsun?
Bilmiyorum. Söylüyorum. Du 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 du. La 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 la. Du du du. Du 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 du. Kanka neredesin?
Kanka bir saniye.
Kanka düşünsene videoyu durdurmuşum, yok mu? Koordinat söyle hemen geleyim.
Kanka sen jetpack musun?
Jetbook ne lan?
Kanka uydurdum. <laughs>
Tamam. Aa seni gördüm bak burayı.
Burada, burada, burada. Dünya kupası burada. Kanka şurada tohum var. Kanka şurada tohum var. Şurada şurada yere düştü. Bak burada.
Kanka çabuk gel, çabuk gel.
Burada kanka burada.
Gel oğlum.
Aa, kanka.
Gel sana bir şey vereceğim. Al tek at al.
Kanka makine mi kazma mı belli değil. <laughs>
<laughs> Gel kanka şuradan inelim bir aşağı.
Aa, kanka bu ne?
Oğlum tek atıyor.
Kanka ölüyordum az kalsın.
Aa öleceğim. Öleceğim.
Kanka böyle kazma olmaz.
Oğlum bunun daha güçlüsü var mıdır? O elmas. Kanka bununla elması kırdım. Üç tane bir tane geldi. Taş kazmayla kıracağım kanka. Niye? Çünkü zenginim.
Kanka elmas.
Oha! Kanka taş kazmayla kırdım. Geldi.
Kanka milyonlarca elmas buldum ben.
Kanka bende de, de nasıl taş kazmayla kırınca geliyor?
Oğlum ben par şey parlayan elmas buldum.
Oğlum. Biz arkadaşlar bu oyunda bakın bayağı bir gelişiyoruz. Arkadaşlar.
on iki tane parlayan elmas buldum kanka.
Arkadaşlar biz bir bayağı bir elmas bulalım. Geliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar e, biz obsidyen bulalım ya. Oğlum oğlum şurayı. Aa! Biri kanka bence buraya gelmiştir şu. Lan.
Aa obsidyen.
Oğlum lan obsidyen bulalım.
Kanka dur, kırıyorum.
Kanka şimdi linçleneceğiz de bak. Arkadaşlar cidden bakın. Şey olmak falan yok ya bu oyunda. Ben arkadaşlar şunu elmas kazmayla kazacağım. Bu kazmayla mı kazar? Bu kazmayla kazayım. Oo geldi. Tamam. Bir de elmas kazmayla kazayım. Bakayım geliyor mu elmas kazmayla.
Arkadaşlar biz biraz daha obsidyen bulmaya gidiyoruz. Burası ıı, hızlanacak da arkadaşlar inanın burada şey yok bakın. Ee, böyle arkadaşlar böyle bir şey bir şey yok. Neyse arkadaşlar biz burayı hızlandıracağız.
Evet.
Biz obsidyen bulmaya gidiyoruz. Obsidyen bulmaya gidiyoruz.
Tuğra sen neredesin?
Evet vallahi yok.
Oğlum nereye gidiyorsun? Çoğaltarak yapacağız.
Kanka, kanka arkadaşlar ne yapıyoruz? Arkadaşlar çoğaltarak yapsak. Arkadaşlar size çoğaltma yöntemi göstereyim. Bu arada bir de çoğaltarak yap. Bak kanka şey diyorum değil mi? Böyle koyalım sürekli sürekli öyle diyorum değil mi?
Evet evet. Böyle bütün elmasları koyalım üstüne.
Öyle.
Çok olsun.
Arkadaşlar neyse. E, video biz hızlandıracağız şu arkadaşlar. Video falan durdurmayacağız arkadaşlar. Yoksa dersiniz ki ya siz çoğaltıyorsunuz falan dersiniz. Evet. Biz yine oynayalım. Çoğaltmak nasıl ki? Biz de onu biliyoruz.
Evet.
Evet evet. Biz arkadaşlar burayı hızlandıracağız arkadaşlar burayı.
Evet. Tamam şu an sessiz. Buraya geliyor mu?
Arkadaşlar şu an hızlandırdım. Ben videoyu durduruyorum arkadaşlar. Tuvalete gideceğim hemen geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar size çok kötü bir haberim var. Ben ölmüşüm. Nedim bana sürpriz yapmak istemiş. Gelmiş buraya. Arkadaşlar eşyalarımı almış, sandığa koymuş.
Evet.
Şöyle gördüğünüz gibi. Açlıktan ölmüşüm ha.
Kanka kömürü alıyorum.
Tamam.
Yanımda şeyleri... Ha yok.
İki tane obsidyen falan.
Hadi biraz obsidyen bulalım kanka. Kanka ben şu elmasları kırıyorum. Kanka obsidyen.
Nasıl?
Kanka bildiğin obsidyen.
Arkadaşlar o zaman biz e, hemen şuraları hız.
Kanka iki tane.
Oo! Arkadaşlar biz buraları hızlandırıyoruz hemen. Ben de biraz obsidyen arayayım. Bir tane obsidyen. Arkadaşlar videoyu durduruyorum. Biz biraz maden kasılıp geliyoruz. Arkadaşlar ben mis altı tane daha obsidyen buldum. sekiz obsidyenim oldu. Nedim? Vallahi arkadaşlar her yeri kazıyoruz iki saattir değil mi Nedim ya? Ne diyeyim? Ne diyeyim? Ne diyeyim? Ne diyeyim? Arkadaşlar Nedim dondu. Herhalde şarjı bitti ya. Evet arkadaşlar Nedim'in şarjı bitti herhalde. Neyse arkadaşlar bu kadar olsun bu videodan da. Sizleri çok seviyoruz. Arkadaşlar unutmayın. Bu videoya en son yorum atan kişiye arkadaşlar oyunun en iyi, bakın en iyi kılıcı herhalde şu arkadaşlar. Onu vereceğiz. dört bin yüz elli Robux ve oyunun en iyi setini vereceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Neyse arkadaşlar, sizleri çok seviyorum. Hadi bay bay.